Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün fonksiyonlar konumuzun ikinci videosunu çekiyoruz. Birinci videomuzda fonksiyon nedir, fonksiyon kavramını, tanımını, temel bilgilerini, tanım kümesi, değer kümesi, görüntü kümesi gibi bunlardan bahsetmiştik. Temel bazı soru tipleri çözmüştük. Bu videomuzda da bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi fonksiyonların kavramı ile ilgili, tanımı ile ilgili karışık sorular çözeceğiz. Pekiştirici sorular çözeceğiz. Haydi bakalım hep beraber başlayalım arkadaşlar. Fonksiyon kavramı ile ilgili soru tipleri diyerek başlıyoruz değerli arkadaşlar. İlk sorumuz şu. A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş. Aşağıdaki f eşleştirmelerinden hangisi A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon belirtir? Arkadaşlar fonksiyon belirtmesi iki tane önemli kural vardı. Bir, tanım kümesindeki bütün elemanlara gidecekti. Yani bütün çocuklar evlerine gidecekti. İki, bir eleman birden fazla elemana gitmeyecekti. Yani bir çocuk aynı anda birden fazla eve gidemez. Ama iki eleman bir elemana gidebilir. İki çocuk bir eve gidebilir demiştik. A'ya bakalım arkadaşlar. 1 2'ye gitmiş, 2 3'e gitmiş. Olmadı. Niye olmadı? Bir kere arkadaşlar tanım kümesinde 2 yok. Yani A'dan B'ye dediğimiz zaman biz 1'i, A'yı ve D'yi götürmemiz gerekiyor. Burada 2 gitmiş. Olmaz. Yani soldaki elemanlar tanım kümesindeki elemanlar olacak. A şıkkı gitti. B şıkkına bakalım. Arkadaşlar 1 B'ye gitmiş, 2'ye gitmiş. Oho, 1 her yere gidiyor. Bir eleman birden fazla elemana gidemez derken bir hepsine gitmeye çalışıyor. Bunun 4 tane bacağı var arkadaşlar. Her tarafa gitmeye çalışıyor. Bu da olmaz. 2'ye bakalım. A B'ye gitmiş güzel. D 4'e gitmiş güzel. Ama 1 sokakta kalmış arkadaşlar. 1 gitmemiş. 1'i A'da bırakmışlar. O zavallı bir çocuk olduğu için bu da fonksiyon olmaz. D şıkkına bakalım. 1 B'ye gitmiş. A kümesindeki 1 B kümesindeki B'ye gitmiş. Tamam. A kümesindeki A B'deki 4'e gitmiş. Tamam. D de 4'e gitmiş. Problem var mı? Yok. Herkes gitmiş. Bir eleman birden fazla elemana gitmemiş. Ama burada bakın A ile D aynı yere gitmiş hocam. Gidebilir. İki çocuk bir eve gidebilir. Kardeştirler. Dolayısıyla bu da bir fonksiyondur değerli arkadaşlar. Peki E şıkkı niye fonksiyon değil? 1 A'ya gitmiş diyor. 1 A'ya gitmiş de arkadaşlar B kümesinde A yok ki. B'de A yok. Dolayısıyla E fonksiyon olmaz. Yani tanım kümesinden değer kümesine gidecek. Yani soldaki elemanlar sağdaki elemanlara gidecek. Bir A'ya gitmiş ama A değer kümesinde, B kümesinde yok arkadaşlar. O nedenle cevap Denizli. İkinci sorumuza bakalım. A kümesi verilmiş. F fonksiyonumuz da A'dan Z'ye yani tam sayılara tanımlanmış. X kare artı 2 şeklinde bir fonksiyon tanımlanıyor. F A'nın elemanlarının toplamı nedir diyor. Arkadaşlar hatırlarsanız biz soldaki kümeye tanım kümesi diyorduk. Sağdaki kümeye de değer kümesi diyorduk. Yani soldaki elemanların değerlerinin olduğu küme.
Bir de görüntü kümesi vardı. Görüntü kümesi neydi? A'daki elemanların gittiği elemanlar, yani değer kümesi içindeki gidilen elemanlar, çocuğu olan evler anlamına geliyor. O zaman biz ne yapacağız? A'daki elemanlar nereye gidiyor onu bulacağız. F eksi 1'i bulacağız. Yani F eksi 1'i nereye götürüyor? F0'ı nereye götürüyor? F1'i nereye götürüyor? F2'yi nereye götürüyor? F eksi 1 ne demekti hatırlarsanız? X yerine eksi 1 yazmak anlamına geliyordu. 3. F0 0 yazmak anlamına geliyordu. 2. F1 1 yazmak anlamına geliyor. 3. F2 2 yazmak anlamına geliyor. 6. Gidilen elemanlar. FA'nın elemanlar toplamı. Ben görüntü kümesindeki elemanlar şu anda görüntülerini bulmuş oldum tanım kümesindeki elemanların. Bunları 3 artı 2 artı 3 artı 6 diye toplamayacağız. %90 öğrenci böyle yapıyor arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. FA bir kümedir. Görüntü kümesi yani gidilen elemanlar. Kümede bir eleman iki defa yazılmaz. Hangi elemanlara gidilmiş? 2'ye gidilmiş, 3'e gidilmiş, 6'ya gidilmiş. Kümede 3 2 defa yazılmaz. FA'nın elemanları toplamını sorduğu için de görüntü kümesinin elemanları toplamı 11 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. İki defa toplamak yok. Değer kümesi bakın tam sayılar kümesi sonsuz eleman ama görüntü kümesi onun içerisinde 2, 3 ve 6'dan oluşan elemanlar da görüntü kümesi oluşturmuş oluyor. Devam edelim değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Yerden havaya doğru top atma makinesiyle atılan bir top t saniye sonra eksi t kare artı 24 t metre yükseklikte oluyor. Yani burada t bize ne ifade ediyor? T değişken gördüğünüz gibi ne ifade ediyor? Saniyeyi. Peki f de ne ifade ediyor? İşte t saniye sonra olan yüksekliği ifade ediyor. Yine iki tane değişken arasındaki ilişki demektir fonksiyon. Buna göre topun 10. saniyedeki yerden yüksekliği 20. saniyedeki yerden yükseklikten kaç metre fazladır? Arkadaşlar 10. saniyedeki yerden yüksekliği demek f10 demektir. Çünkü bize fonksiyon bunu ifade ediyor. T'inci saniyedeki yüksekliği ifade ediyor. Peki 20. saniyedeki yükseklik nasıl bulunacak? F20. Yani 20 T'ye 20 verdiğinizdeki yükseklikte F20 ifade ediyor. F10 T yerine 10 yazacağız. Bakın eksi parantez içerisinde değil. O zaman şöyle yazıyorsunuz. Artı 24 çarpı 10. Eksi 10'un karesini almıyorsunuz. 10'un karesini alıp başına eksi atıyorsunuz. 10'un karesi 100. Başına eksi attık. Eksi 100 artı 240. Demek ki 10 saniye sonra tam 10. saniyede 140 metre yükseklikte olacakmış. Peki 20. saniyedeki yüksekliğini bulalım değerli arkadaşlar. Bakalım. Eksi 400 artı 480 80 oluyor. İşte 10. saniyedeki yükseklik 20. saniye yüksekten kaç fazladır demek? Çıkar demektir. 60 metre fazladır diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Tam sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları her x tam sayısı için iki tane eşitlik verilmiş gördüğünüz gibi bize. G2 eşittir 5 olduğuna göre f4 kaçtır? Hemen paniklemeyin. Soru böyle karışık uzun, ne yapacağız hocam? Ne yapacağız belli. F4 soruyor. F nerede bakın birinci eşitlikte. Hemen oraya odaklanacaksın. F4 demek birinci eşitlikte x yerine 4 yazmak demektir. X yerine 4 yazdık mı bütün satırda 4 yazıyoruz. X yerine bakın 4 yazalım. F4 eksi G4 bölü 2 eşittir. 4'ün karesi 16 artı 4 eksi 2. Arkadaşlar buradan ne çıktı ortaya? F4'ü bulabilmem için benim neyi bulmam gerekiyor? G4'ü bulmam gerekiyor. G4'ü nasıl bulacağız hocam? Bakınız G4 için ikinci satırda x yerine ne yazmamız gerekiyor? G4'ü elde etmemiz için x yerine 2 yazmamız gerekiyor bütün satırda. Burada x yerine 4 yazmıştık. Burada x yerine 2 yazıyoruz ikinci eşitliğimizde. Ne oluyor peki? G4 eşittir G2 artı 1 oluyor. G2 de bana vermiş değerli arkadaşlar. G2 5 olduğuna göre G4'ü 6 bulduk. Yani burayı 6 bulduk. O zaman işlemimize devam edelim. Şurası kaç peki? 18. Arkadaşlar maviyle devam ediyorum. Şu birinci eşitliği şuradan devam edeceğim. F4 eksi 6 eşittir 2 kere 18'den 36. F4 bu durumda 42 çıkmış olur değerli arkadaşlar. Yani ne sormuştu? Oradan yukarıda odaklanarak, sakin kalarak, içerisini işte F4 diyorsa x'i 4 yaparak, G4 diyorsa G'nin içini 4 yaparak çalışmış olduk arkadaşlar. Beşinci sorumuz fx fonksiyonumuzu vermiş burada. FA, F2A ve F-5A'nın toplamı 15 diyor. Bunları tek tek bulup toplayıp 15'e eşitleyeceğiz. FA nedir değerli arkadaşlar? FA, fx fonksiyonuna git, x yerine a yaz demektir. O zaman x yerine a yazdığımızda 3 eksi 2a olmuş oluyor. Peki f2a nedir? Fx fonksiyonuna gidip x yerine 2a yazmaktır. Bu da 3 eksi 4a yaptı. F eksi 5a nedir arkadaşlar? X yerine eksi 5a yazmaktır. Dolayısıyla bu da 3 artı 10a çıktı. Arkadaşlar bunların toplamı 15'miş. Topladığımız zaman 3 artı 3 artı 3'ten 9, eksi 2a eksi 4a eksi 6a yapar. 10a daha 4a yapar. Bunların toplamı 15'miş. 4a bu durumda 6. Her tarafı 4'e böldüğümüzde de a'yı 3 bölü 2 bulmuş oluruz. Kıymetli, değerli üniversite hazırlık öğrencilerim. Soru tipleri çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Çok güzel bir soru.
Bakın fx eksi 5 verilmiş bize burada. F5 sorsaydı burayı 5 yapmaya çalışırdık. F6 sorsaydı burayı 6 yapmaya çalışırdık. F x artı 5 soru. Yani burayı x artı 5 yapmaya çalışıyoruz. Peki biz orayı x artı 5 yapmak için x'e ne yazmamız gerekiyor? Arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. İçerisini biz 3 yapacak olsak 3'e eşitlerdik. 4 yapacak olsak 4'e eşitlerdik. X artı 5 yapacaksak biz bunu eşitleme demeyelim. X'ler karışır. X eksi 5, x artı 5'e oklamak diyelim. Yani x eksi 5, x artı 5 yapmak için bunu ne yapmam gerektiğini bulmaya çalışıyorum. Yalnız bırakmaya çalışıyorum yani. Eksi 5 öbür tarafa atıyorum. Bakın ben x'e ne yazarsam içerisini x artı 5 yaptığımı bulmuş oldum. Bunu direkt görebilirsiniz. X yerine x artı 10 yazdığım zaman içerisi x artı 5 oluyor hocam diyenler görsün yapsın. Ben nasıl yaptığımızı göstermek için yaptım. İçerisini x artı 5'i okluyoruz. X'i yalnız bırakıyoruz. Dolayısıyla f x artı 5'i bulmak için biz x yerine ne yazmamız gerekiyormuş? X artı 10 yazmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla x artı 10'un karesini de işte birincinin karesi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi diyerek yapıp 2'yi de dağıttığımızda kim tutar bizi diyoruz ve 2x kare artı 40x artı 203 olarak A şıkkı olarak soruyu çözmüş oluyoruz değerli arkadaşlar. Bir yudum çayı da hak etmiş oluyoruz. Evet, devam ediyoruz. 7. sorumuz. Bakın burada iki tane f var. Zincirleme fonksiyon tamlaması diye uyduruyorum ben tabii. Böyle bir şey yok. Zincirleme fonksiyon demek doğru da birbirine bağlı. Buna indirgemeli fonksiyon da denebiliyor ama zincirleme diyelim. Birbirine bağlı fonksiyonlar burada. F1'i vermiş, f-3'ü soruyor. Yani birini kullanarak diğerini diğerini bula bula gideceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada bu sorularda şöyle bir kritik olay var. Şimdi F1 diyor ya, biz burayı mı 1'e eşitleyeceğiz, burayı mı? Şimdi değerli arkadaşlar biz F1'den F-3'e gitmek istiyorsak, yani büyükten küçüğe doğru gitmek istiyorsak biz büyük olanı 1'e eşitleyeceğiz. Ne demek büyük olan? Şöyle şunları kaldırayım. Yani biz arkadaşlar şurayı 1 yapalım önce. Burayı 1 yapmak için x'e ne vermem lazım? 0 vermem lazım. Ben bütün satırda x'e 0 veriyorum bakın. F0 eşittir F1 eksi 1. Şimdi 1'den eksi 3'e 4 birim var. Tek tek bula bula gitmektense alt alta bunları yazacağım bakın. Şimdi x'e kaç vereceğim? 0 vermiştim. Aşağı doğru gitmek istediğim için, küçültmek istediğim için eksi 1 veriyorum. X'e eksi 1 verdiğim zaman birinci satırdan bahsediyorum arkadaşlar. Şu satırdan bahsediyorum. F eksi 1 eşittir F0 Eksi 1. Sonra x yerine eksi 2 veriyorum. F eksi 2 eşittir f eksi 1 eksi 1. Sonra x yerine eksi 3 veriyorum. X yerine eksi 3 verdiğimde de f eksi 2 eksi 1 elde ediyorum. Arkadaşlar bunları taraf tarafa topluyorum. Bakın baştan şunu tekrar edeyim. F1'den zincirleme f eksi 3'e gelmek istiyoruz. Büyükten küçüğe gelmek istediğimiz için içerisi büyük olanı 1'e eşitlemiş olduk. Ondan sonra x'e 0 vermemiz gerektiğini bulduk. Aşağı doğru gittik. Peki niye birer birer indik? 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye. Çünkü f'lerin içi bakın birer birer. Bir fazlası bir eksiği olduğu için birer birer indik. Bakın taraf tarafa topladığımızda eşitliğin sol tarafındaki f0 sağ tarafındaki f0 götürür. F eksi 1 f eksi 1 götürür. F eksi 2 f eksi 2 götürür. Sol tarafta f eksi 3 kaldı. Sağ tarafta ne kaldı? F1 bir de arkadaşlar 4 tane eksi 1 yani eksi 4. Bu durumda değerli arkadaşlar F1'i zaten biliyoruz, bize vermiş soruda 4 olarak. Dolayısıyla cevabı 0 olarak bulmuş olduk değerli arkadaşlar. Tekrar izleyebilirsiniz bu soruyu. İlk etapta sıkıntı gelebiliyor. Fakat bir sonraki sorumuzda bunun biraz da uzun versiyonunu çözeceğimiz için orada da dinlerseniz pekiştirmiş olacağız değerli arkadaşlar. Bakın bu soru işte. Yine zincir sorusu. İki tane F var. Zincirin ilk halkası verilmiş. İleriki halkalardan bir tanesi soruluyor. Şimdi arkadaşlar F1'den F21'e gideceğim. Küçükten büyüğe gideceğim için bakın x artı 2 x'ten büyük olduğundan ben şu küçük olanı 1 yapmaya çalışacağım. F21'den F1'e gidiyor olsaydım büyük olanı 21 yapmaya çalışırdım. X'e 19 verirdim. O zaman ben F1'i bildiğim için burada x'e 1 yazarak bütün satırda başlıyorum. X'e 1 yazdığımda F3 eşittir F1 artı 2 oluyor. Sonra x'e kaç yazacağım? 2 yazmayacağım. Kaçar kaçar gideceğimi ne belirliyor arkadaşlar? Şunların içi belirliyor. X artı 2 x'in 2 fazlası olduğu için ikişer ikişer değer vereceğim. 3 vereceğim yani. X'e 3 verdiğimde f5 eşittir f3 artı 4 olur. X'e 5 verdiğimde f7 eşittir f5 artı 6 olur değerli arkadaşlar. Böyle gideceğiz gideceğiz. F21'i sorduğu için de x'e en son 19 vereceğim arkadaşlar ki içerisi 21 çıksın. Öbür tarafta F19 artı 20 olsun. X'e 1 vererek F1'den başladık. X artı 2 x'in 2 fazlası olduğu için ikişer ikişer değerler verdik. Şimdi bunları tarafo tarafo toplama o yapacağız. Toplayalım. F3'ler gider, F5'ler gider, F7'ler gider. Şurada da bir F19 var. O da bununla gidecek. Sol tarafta sadece F21 kaldı. Sağ tarafta da F1 artı 2'den 20'ye kadar çift sayıların toplamı.
Arkadaşlar F1 zaten 1. 2'den 20'ye kadar çift sayıların toplamını nasıl bulacağız? Ta temel kavramlar videolarımızı hatırlayın. Ardışık sayılarda bunların formüllerini vermiştik. Çiftleri ne yapıyorduk? En sondaki terimi 2n'e eşitliyor. N'i 10 buluyor. Formülümüzde n çarpı n artı 1 diye yani 110 idi. Bunu da burada hatırlatmış olalım. Şurayı 110 bulduğumuz için cevap 111 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bu soru dediğim gibi bir öncekinin biraz daha uzun versiyonu. Bunları güzel tekrar etmenizi tavsiye ederim. 9. sorumuz. ÖSYM sorusu çok da güzel bir soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için n tam sayı olmak üzere fx eşittir x eksi n diye tanımlamış. Peki n neymiş? X elemanıdır n tire n artı 1. Yani x'in hangi iki tam sayı arasında kaldığı, o iki tam sayının küçük olanı n'i veriyor bize. Ona dikkat edelim şimdi. O zaman f1'i bulalım şimdi. F1. F1 neye eşit arkadaşlar şuraya göre? 1 eksi n. Peki n nedir? F1'deki n nedir? Onu da şuradan bulacağız arkadaşlar bakın. 1 hangi iki tam sayı arasında? 1 ile 2 arasında. O zaman n bu durumda 1 olmuş oluyor. F1 de 0 olmuş oluyor. Tam anlamadık hocam. Bekleyin arkadaşlar. 7 bölü 3'te anlarsınız. F 7 bölü 3 ne demekmiş? Şuraya göre yapıyoruz yine. Fx'e göre. X eksi n diyor ya arkadaşlar. 7 bölü 3 eksi n. Nedir buradaki n peki? X 7 bölü 3 iken şuraya bakıyoruz. 7 bölü 3 hangi iki tam sayı arasında? 7'yi 3'e bölerseniz kaç kere var arkadaşlar? 2 kere var. O zaman 7 bölü 3 2 virgül bir şey olduğu için 2 ile 3 arasında olduğu için o zaman n küçük olanı yani 2 olmuş oluyor. 7 bölü 3 eksi 2 olmuş oluyor arkadaşlar. 7 bölü 3 eksi 2'de payda eşitleme operasyonu yaparsanız 1 bölü 3 elde edersiniz. Peki gelelim f 13 bölü 6'ya. Bu da neye eşitmiş? X eksi n. Yani 13 bölü 6 eksi n. N ne oluyor peki arkadaşlar? X 13 bölü 6 iken 13 bölü 6 yine bakın şurada yapıyoruz. Kırmızıya gelelim. Yani şu mantığa göre yapıyoruz. 13 bölü 6 2 virgül bir şey olduğu için yani n bu durumda ne olmuş oluyor? 2 olmuş oluyor tekrar. Bunu çıkarttığımız zaman da payda işlemi yaptığımızda 1 bölü 6 elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bu üçünün toplamı yani 0 zaten 0 yapar. 1 bölü 3 artı 1 bölü 6 da payda eşitlediğimizde 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 elde etmiş oluruz değerli arkadaşlar.
Şu kısmı tekrar etmek istiyorum. X mesela 7 bölü 3 iken n ne oluyor? Bana şurada onu buldurmuş oluyor. 7 bölü 3 hangi tam sayılar arasında çıktı? 2 ve 3 arasında çıktığı için n 2 olmuş oluyor. 13 bölü 6 da aynı şekilde 2 virgül bir şey olduğu için o da 2 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. İlerliyoruz. 10. sorumuz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir yine bir ÖSYM sorusu, hatta 2019 AYT sorusu bakın. Gerçel sayılar üzerinde tanımlı bir fonksiyon bu şekilde ikili fonksiyonlarda karşılaşabiliyoruz. F2 eksi f1 eşittir 10 olduğuna göre f3 çarpı f4 bölü f5 işleminin sonucu kaçtır? Bu sorularda da arkadaşlar x ve y ikisini birden değer veriyoruz. Şimdi f2 ile f1 arasında bir bağıntı verdiği için ben şöyle yapıyorum. X'e de 1, Y'ye de 1 verdiğimde şuradan bahsediyoruz yine. F2 eşittir f1 artı f1'den f2 yerine de şurada arkadaşlar şurada f-1 öbür tarafa atarsanız f2 neye eşit olmuş olur? F1 artı 10. F2 yerine f1 artı 10 yazarsak şu f1'ler sadeleşir. Biz f1 10 buluruz. F1 10 bulduysak f2 de f1 ile 10'un toplamına eşit olduğu için f2 10 ile 10'u toplarsak 20 olmuş olur. Peki f3'ü nasıl bulacağız şimdi? Arkadaşlar x'e 2, y'ye 1 verdiğimizde f şurada tabi. F3 eşittir f2 artı f1 olmuş oluyor. Dolayısıyla 20 artı 10'dan 30 çıkıyor. Aslında buradan yani 10, 20, 30, 40, 50 diye gittiği görülüyor. Hani F3 30, F4 40, F5 50. Yani x'e 3, y'ye 1 verdiğinizde bu sefer F4'ü F3 artı F1'den 40 buluyorsunuz. Hani bunları yapmadan da bulabilirsiniz demek istiyorum. X'e 4, yani orada bir örüntü yakalamış olduk. X'e 4, Y'ye 1 verdiğimizde de F5 eşittir F4 artı F1'den 50 çıkmış olur. O zaman bize burada onu kırmızıyla yazalım karışmasın diğerleriyle. 30 çarpı 40 bölü 50 yaparsak sadeleşme operasyonları sıfırlar gitti. 5 ile 30 sadeleşti 6. 6 kere 4 24 olmuş olur değerli arkadaşlar. Bu da üniversite sınav sorusu idi 2019 AYT. Gördüğünüz gibi yapılmayacak bir soru değil. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda fonksiyonun temel kavramları ile ilgili, tanımı ile ilgili sizi bunları iyice pekiştirmek amaçlı sorular çözmüş olduk. Bir sonraki videomuzda fonksiyon çeşitlerini işleyeceğiz. O videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.